Herkese selam canlar, ben Burak Hocanız. Sizlerle birlikte periyodik sistem konularını içeren atom yarıçapı kısmıyla birlikteyiz. Dersimiz olarak da ünitemizin 12. dersindeyiz. Belki şey düşünmüş olabilirsiniz. Hocam modern atom teorisiyle periyodik sistemi ayırsaydınız video olarak, ama bu ünite kitaplarda tek bir parça olarak geçtiği için hemen modern atom teorisi, arkasından da periyodik cetvel şeklinde ilerledik. Şimdi ne yapacağız? Türkiye haritasında Edirne'den Ardahan'a doğru giderken, yani periyodik cetvelde soldan sağa, yukarıdan aşağı doğru giderken hangi özellikler nasıl değişir? Bununla alakalı kısımlar bahsedeceğiz. Bu dersimizde atom yarıçapından bahsedeceğiz. Konumuzun genelini bu oluşturacak. Sonra da metal ve ametal özellikleri diye ilerleyeceğiz diyorum. Bu arada derse başlamadan önce lütfen şuradan bir beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Bu arada bu konu anlatımları konuyu öğrenmek için ifade edilen bir şey. Hızlı ve pratik çözümler değil sizin için. Üniteyi ilk defa dinleyen için bu videolar kesinlikle net. İkinci defa dinleyenler birazcık bazı noktalarda ya keşke daha hızlı olsaydı diye düşünce aklından geçebilir. Ama her şeyiyle birlikte anlatıyorum bu ünitenin. Mesela 12. ders yaklaşık 19. derste falan ünite bitecek. 19 tane 15 dakikalık video gibi hayal edebilirsin. Bence hani çok da fazla değil, 7-8 üniteyle komple müfredatı bitireceğimiz düşünce bence ideal diyorum. Ve yarıçap kısmına geçiş yapıyorum sevgili arkadaşım. Şimdi atom yarıçapını kim bulmuştu? Atom modellerini hayal edin. Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr'du. İşte buradaki Thomson 10 üzeri eksi 8 santimetre ile bizim neyimizi, atom yarıçapını bulmuştu. Bulan Thomson'dı. Bu arada bu baba Thomson, bunun oğlu da bayağı bir şey bulmuştur. Thomson dedim. Bulan. Şimdi ben periyodik cetvelde evet soldan sağa, yukarıdan aşağı inince yarıçap nasıl değişir bununla ilgili konuşacağım ama öncelikle yarıçap türlerinden bahsedeceğiz. Bu yarıçap türlerimiz de bizim için kovalent yarıçap, Van der Waals yarıçapı ve iyonik yarıçap. Bunları ayırt edebilmek önemli ve benim söylediğim şekliyle bakarsanız çok rahatlıkla ayırt edebileceksiniz. Atom yarıçapı bağ yapmış iki atomun çekirdekler arasındaki mesafeden yararlanılarak ölçülür. Atomların yarıçapları yaptıkları bağlar sayesinde belirlenebilir. Yani atom bir bağ yapmasaydı tek başına onun yarıçapını belirlemek bizim için zor olurdu. Diyeceksiniz ki helyum gibi soy gazlar bağ yapmıyor ama helyum gibi soy gazlar da kendi aralarında zayıf olan London bağlarını yaptıkları için bundan yararlanarak bulabiliyoruz. Genellikle farklı türde bağlar yapabildiği için farklı yarıçap türlerimiz vardır. Birincisi kovalent, ikincisi Van der Waals. Üçüncüsü iyonik yarıçap. İyonik yarıçap diğerleriyle karıştırılmıyor. Karıştırılan ne ise kovalent ve Van der Waals yarıçapıdır. O zaman bu ikisinin ayrımını bilelim. Belki görsellerden şu an yakalayabiliyorsundur. Şimdi bir küre düşünelim. Yani bir daire düşünelim. Bu daire atomun kendisi olsun. Sağ tarafa bakmanızı istiyorum. Bu daire ile diğer dairenin kesişen herhangi bir kısmı var mı? Yok.
Buradaki kesişen kısım yok iken kovalent yarıçapta bakın daireler birbiri üzerine kesilmiş. Şurada bir keskin bir çizgi var. Ayrım var burada. İşte bu keskin çizgi ayrım kısmında iki daire birbiri üzerine kesiştiği için otomatikman ne oluyor? Dairenin kendi yarıçapından daha kısa bir mesafeyle karşılaşıyoruz. Yani kırmızı kalemle yazmış olduğum şuradaki kısım 72'den daha büyüktür. Mesela kaç olsun? Ardahan'ın plakası 75 olsun sevgili arkadaşlar. 75'ten daha kısa bir yarıçap ile karşılaşmamızın nedeni kürelerin birbiri üzerinde binmesidir. Görsellerde bu ayrımı net bir şekilde yakalayabiliriz. Peki bu iki görselin sağ alt tarafındaki görsele bakalım. Yani şu kısma odaklanın. Bu kısımda sol tarafta bir flor molekülü var. Sağ tarafta da bir flor molekülü var. Flor moleküllerin kendi içindeki kısımları mavi kalemle çiziyorum. Yani şurası. Bakın şuraya X dedim. Yan taraftaki değere de X dedim. Bu X'ler ne? X'ler atomların arasındaki mesafenin yarısı. Yani X'ler sol taraftaki gibi kovalent yarıçaptır. Görsel üzerinden ifade ediyorum şu an. Ama sağ taraftaki molekülle sol taraftaki molekülün bu sefer yeşil kalemle gösteriyorum ki çizgilerle de 135 olarak gösterilmiş. Bu kısım 135 pikometre iki molekül arasında olduğu için Van der Waals yarıçapıdır. Görseller üzerinden böyle yakalamamız gerekiyor. Ve diyorum ki iki atomun arasındaki kovalent bağ oluşuyorsa oluşan bu kovalent bağdaki iki özdeş atomun merkezleri arasındaki mesafenin yarısı benim için kovalent yarıçaptır. Ama moleküllerin bir araya gelerek oluşturduğu zayıf etkileşimler, yani London bağları, hidrojen bağları, dipol-dipol bağları, yani molekül arası bağlar ve soy gazların arasındaki bağların atomlarının merkezleri arasındaki mesafenin yarısı ise Van der Waals yarıçapıdır. Yani bir azot molekülü aldığımda sol alt kısma bakıyorum. Azot molekülündeki atomların çekirdekleri arasındaki mesafenin yarısı benim için kovalent yarıçap. Bir azot molekülü ile başka bir azot molekülünün çekirdekleri arasındaki mesafenin yarıçapı Van der Waals yarıçapıdır. Aynı atomun daire olarak düşündüğümüzde yarıçapının biraz az olan kısmı kovalent, tam yarıçapına karşılık gelen kısım sağ taraftan görebiliyorsunuz. Bu da benim için Van der Waals yarıçapıdır. Yani kovalent yarıçap aynı atomların bir araya gelerek oluşturduğu moleküllerin kendi içindeki yarıçap, Van der Waals yarıçap ise soy gazlar ve moleküller arasındaki yarıçaptır.
Aşağıda bir kısım var. O kısma bakalım lütfen. İki atom arasındaki bağ sayısı arttıkça bağın sağlamlığı artarken uzunluğu kısalır. Bunu karbon atomları üzerinden çok net bir şekilde görebiliriz. Karbon atomları arasındaki bağ sayımız tekli olduğunda uzunluk bu kadar olsun. Çiftli olduğunda uzunluk kısaldı. Peki 3 tane olduğunda uzunluk çok daha kısaldı. Yani bağ uzunluğu en fazla olan tekli bağdır ama sağlamlığı en fazla olan da üçlü bağdır. O zaman buradaki sıralamamız uzunluk sıralaması, sağlamlık sıralaması ise bunun tam tersi olur. Van der Waals yarıçapı kovalent yarıçapından daha büyüktür. Buradaki not kısmına da dikkat edin. Çünkü böyle bir kesit yarıçaptan, küreden ayrılmıyor. Bu yüzden daha büyüktür. İyonik yarıçapta ise bizim bir katyonumuz var. Bir de neyimiz var? Anyonumuz var. Katyonumuz anyonumuza elektron verir. Elektron veren atomun yarıçapı azalırken elektron alanın yarıçapı ne olur? Artar. Bunun için iyonik yarıçap için iyonik bağlı bileşikler olması lazım. Elektron alışverişi çünkü iyonik bileşiklerde gerçekleşir. O zaman iyonik bir bileşikteki katyon ve anyonların yarıçapları ayrı ayrı farklıdır ve bu bizim için iyonik yarıçaptır. Yani potasyum klorür gibi ya da potasyum florür gibi bir metal ve bir ametal arasında oluşan iyonik bileşikteki potasyum ve florun yarıçaplarına ben iyonik yarıçap derim. Şimdi bayağı bir vakit harcadım burada. Neden? Çünkü burası genellikle unutulan kısımdır. Unutulmayan kısmı ve herkesin anlattığı kısım şudur. Periyodik cetvelde bir kardan adam yaparak yarıçaptan bahsedebiliriz. Bakın buraya bir tane yarıçap yapıyorum. Bir tane daha küre yaptım. Bir tane daha küre yapamadım. Şimdi yapacağım küremi ve bir tane daha küre yaptım. Ya birazcık düzelttim. Bir bip sesi geldi galiba. Bir kardan adam yapmaya çalıştım. Şimdi kardan adama bir tane de burun yapmaya çalışıyorum. Burada şunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Kardan adamın şöyle iki tane de noktasını koymayayım mı? Koymayayım, evet. Kardan adam işte bu. Çok zorlamayalım. Kardan adamda yukarıdan aşağı doğru geliyorum. Yarıçap yukarıdan aşağıya doğru gelince ne olur? Periyodik cetvel üzerinden de görüyorsun. Artar. O zaman bize elementleri verdiklerinde onların grup ve periyotlarını bularak alt periyotta olanın yarıçapı daha fazladır dedik. Peki sağa doğru gittikçe yarıçap azalıyor. Bunu nereden biliriz? Genellikle şey diyebiliyorlar. Kardan adamı sağa doğru devirelim. Kardan adamı sağa doğru devirmektense burnuna havuç koyuyoruz ya, havuç üzerinden düşünebiliriz. Havuç sağa doğru sivriliyor birazcık daha. Diyeceksin ki sivri olan kısmı sokmuş olabiliriz. Havucun kalın olan kısmını burnuna soktuğumuzu düşünelim. Burun öne doğru sivriliyor ya. O yüzden sağa doğru gidildikçe de yarıçap Azalır. Yani aynı periyottakilerin yarıçapı sağa doğru gidildikçe azalırken aynı gruptakilerin yarıçapı aşağıya doğru inildikçe artar. Yukarıdaki cümlelerde bunlardan bahsediyor. Şimdi iyon yarıçapından da bahsedeceğim ama önce şu üç elementin grup ve periyodunu bularak yarıçaplarını karşılaştıralım. Yavru ceylanımız bizim için ikinci periyot 2A grubuna karşılık geldi. Magnezyuma bakıyorum 12. Elektron dizilimini açtık önceki derslerdeki gibi 3. periyot ve 2A grubu geldi. Yani grup periyot bulmayı bilmemiz gerekiyor. Veya bunlar ilk 20 elementten birisi olduğu için bunların yerlerini de biliyor olabiliriz. A hepsi ikinci periyotta çıktı. 2A grubunda çıktı. O zaman ben bunları 2A grubuna yerleştirmek isteyecek olursam berilyumu koydum. Magnezyum 3. periyottaymış, bir altına koydum. Kalsiyum onun da altındaymış. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe katman sayısı artıyor. Katman sayısı arttığı için de yarıçap artıyor. Bu durumda kalsiyumun yarıçapı en fazladır dedik ve kalsiyum, magnezyum, berilyum şeklinde B şıkkını işaretledik. Kısaca bir şey daha izah etmek istediğim için burayı birazcık daha küçülttüm ve yukarıya koydum. Soruyla alakalı değil de sağ tarafla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Örneğin bir sodyum elementini düşünelim. Sodyum elementinin 11 tane protonu var, aynı zamanda 11 tane elektronu var. Bu 11 tane elektronun kendine doğru 11 tane proton çekiyor. O zaman 11 protonun bir gücü olsun ve bu gücü 11 elektrona pay etsin. O zaman elektron başına düşen proton sayısı 1'dir. Şimdi ben bu sodyum atomuna bir miktar enerji verdim ve verdiğim enerji sonrasında sodyum atomundan bir elektron kopardım ve onu katyon haline dönüştürdüm. Bu durumda elektron sayısı tam da kırmızıyla yazdığım gibi 10'a düşmüş oldu. Ve diyorum ki proton sayısı bölü elektron sayısı bana bir şey verir. Elektron başına düşen çekim kuvvetini verir. Elektron başına düşen çekim kuvvetini. O zaman yeşil kalemle bunları bulalım. Sodyumun ilk başta 11 protonu vardı. 11'de elektronu vardı. 11 bölü 11'den elektron başına düşen çekim kuvveti kaç? 1. Şimdi 11 protonda yani çekirdek hiçbir değişiklik yokken elektron sayısı biraz azaldığı için protonları elektronlara pay ettiğimizde elektron başına düşen çekim kuvveti 1,1 oldu. Elektron başına düşen çekim kuvveti arttı. O zaman şimdi hayal et. Çekirdek burada, etrafında elektronlar var. Etrafındaki elektronlara uygulanan toplam çekim gücünde hiçbir değişiklik olmamasına rağmen bir elektron başına düşen çekim kuvveti arttığı için yarıçap azalır. İşte burada şu cümleyi biliyoruz. Birim elektrona uygulanan çekim gücü artar. Birim elektrona uygulanan çekim gücü arttığı için yarıçap azalır dedik. Yani atom elektron verince yarıçap azalır. Atom elektron alsaydı bu durumda birim elektron başına düşen çekim kuvveti azalırdı. Bu yüzden elektronlara artık bir öncekine göre elektron başına totalde bir değişiklik yok. Elektron başına daha az çekim kuvveti uygulandığı için yarıçap ne olur? Artar. Bunu bu sayfada örneğin altında izoelektronik atomlar üzerinden, hatta izoelektronik tanecikler üzerinden bir kez daha izah etmek istiyorum. Sodyum 11, bir elektron verdi, 10 elektronu kaldı. Neon 10, nötralde olduğu için 10 elektronu var. Ve oksijen 8, 2 elektron aldı, 10 elektron var. Şu an bunların hepsinin elektron sayıları aynı olduğu için bunlar izoelektronik. İyonlar da olduğu için atom diyemiyorum. Tanecikler olmuş oldu. Şimdi bu izoelektronik taneciklerde proton sayısı bölü elektron sayısı yaparak elektron başına düşen çekim kuvvetini bulmak istiyorum. 1.1, 10 bölü 10'dan 1 ve burada da 0,8. Şu an elektron başına düşen çekim kuvveti en fazla sodyum iyonunda. Elektron başına düşen çekim kuvveti 1.1 ile en fazla burada olduğu için elektronlar ona daha çok yaklaşır. Bu durumda da yarıçap azalır. O zaman yarıçap sıralaması yapacak olursak sodyum iyonunun yarıçapı en azdır. Veya bunu şey olarak da düşünebiliriz. İzoelektronik taneciklerde proton sayısı büyük olanın yarıçapı daha azdır. Neon ve oksijen şeklinde sıralayabiliriz. Neden oksijenin yarıçapı en fazla? Yani sınıfta 10 tane öğrenci var. Öğretmenin çekim gücü 8. 10 öğrenciye 8 gücündeki öğretmen kendine doğru çekmeye çalışıyor. Ama sodyumda ne var? Sodyumda 11 gücündeki öğretmen kendine doğru çekmeye çalışıyor. O zaman orada yarıçap daha azdır. Çünkü öğrenciler öğretmene daha fazla yaklaşır. Çünkü öğrenci başına uygulanan çekim gücü daha fazladır. Bu durumda proton sayılarına bakarak biz yorum yapabiliriz ve yorumu da şöyle yapıyorum. Diyorum ki aynı elektron sayısına sahip olan taneciklerde proton sayısı büyük olanın yarıçapı daha küçüktür. Ve aynı atom elektron aldığında yarıçapı en fazla, elektron verdiğinde yarıçapı en az olur. O zaman kükürdün 6 elektron vermiş halinin yarıçapı en az, 4 elektron vermiş hali gelir. Sonra nötr hali gelir. En sonunda da elektron almış, 2 elektron almış halinin yarıçapı en fazla olur.
Sağ taraftaki taneciklere baktığımızda 18'er tane elektron olduğunu görüyorum. Çünkü mesela 21'den 3 elektron kopardığımızda 18 elektron geldi. Fosforda ise 3 elektron aldığında 18 elektron geldi. Klorda ise 17'ye eksi 1'den 18 elektron geldi. Bunların hepsinin elektron sayıları eşit. Elektron sayıları eşit olanlarda proton sayısı büyük olanın yarıçapı daha azdır. Bana elektron başına düşen çekim kuvvetini sorsaydı şu an atom numarası 21 olan elementin elektron başına düşen çekim kuvveti daha fazla derdim. Ama bunun yarıçapı daha azdır. O zaman 21, 18, 17 ve 15. Şimdi 18'i 18 kişi çekiyor. 18'i 21 kişi çekiyor. 18'i 15 kişi çekiyor. 18'i 17 kişi çekiyor. En fazla kişinin çektiği yerde yarıçap daha azdır. Cevap daha şıkkı olur. Atomların yarıçapları karşılaştırırken önce periyoda bakılır. Periyodu büyük olanın yarıçapı daha fazladır. O yüzden bana verilen bu elementlerden şu an üzerini çizmediğim magnezyum elementinin 3. periyotta olduğunu biliyorum. Çünkü atom numarası 12. O zaman onun yarıçapı kesinlikle en fazladır. Lityum benim için 1A grubunda. Berilyuma baktım, onun grup numarası o da 2A grubunda. Karbonun da atom numarası 6, o da kaç A grubunda? 4A grubunda. 1A grubundan 4A grubuna sağa doğru gidildikçe yarıçap azalır. İşte yarıçap azalıyorsa karbonun yarıçapının en az olması lazım. O yüzden magnezyumdan sonra en sona kim gelir? Kalsiyum dedim bu arada, karbon gelir. Lityumun yarıçapı ise bu üçünün arasında en fazladır. Cevap da E şıkkı oldu. Yani 1A grubunun yarıçapı daha fazladır. Sağ taraftaki kısma geldim. İki tane neon atomlarının yani soy gazların arasındaki yarıçap benim için Van der Waals yarıçapıdır. Birinci öncül doğru. Klor molekülündeki 198'in yarısına karşılık gelen 99'luk kısım benim için kovalent yarıçaptır. Bu yüzden kovalent yarıçapın 99 olması lazım. Yanlış. Klor molekülleri arasındaki mesafe olan 350'nin yarısı olan 175 de benim için Van der Waals yarıçapıdır. Bu yüzden Van der Waals yarıçapı 175'tir. Dördüncü öncül doğru. Üçüncü öncülde tam da yukarıda ifade ettiğim gibi kovalent yarıçapını 99 olarak kabul etmişler. Bu da doğru. Cevabımız 1, 3, 4 D şıkkı olur. Şimdi metallerin ve ametallerin özelliklerine bakacak olursak kabaca bir periyodik cetvel çizdim. Çizdiğim periyodik cetvelde sağ 7A grubuna kadar geldim ve yukarıya doğru geldim. Tam tersi sol aşağıya doğru gelseydik bu sefer ne olurdu? Bakın oklar birbirine tamamen zıt yönlerde ilerliyorlar. Sağ yukarıya doğru geldiğimizde ametalik özellik artarken sol aşağıya doğru geldiğimizde de ne artar? Metalik özellik artış gösterir. Sağ taraftayım. Bu arada özellik ve aktiflik birbirinden farklı şeylerdir. Aktiflik bir tepkimeye girebilme isteğidir. Özellik o metalin parlak veya atıyorum elektriği iletip iletmemesi ya da ne kadar iletiyorla alakalı özelliğidir.
Benim elementlerim var. X elementimin atom numarası 3 olduğu için ikinci periyot 1A grubuna karşılık geliyor. Y elementinin atom numarası 11 olduğu için o element de 3. periyot 1A grubuna karşılık geldi. Z de 19 atom numarasına sahip. O da 4. periyot 1A grubu. Aynı gruptaki elementler kimyasal özellikleri birbirine benzerdir. Hatta bunu söyleyen bize Mendeleyev idi. Aşağıya doğru inildikçe periyot numarası arttıkça yarıçap artar. Bu yüzden Z'nin yarıçapı en fazla, X'inki de en azdır. Bunlar aynı grupta olduğu için aşağıya doğru indikçe metalik aktiflik artar. Bu yüzden Z'nin aktifliğinin en fazla olması gerekirken en az verilmiş. Bu yüzden yanlış. Cevabımız 1, 2, B şıkkı olur. Ametalik aktifliklerini karşılaştırmamızı istiyorlar. Bor bizim için ikinci periyot 3A grubuna karşılık geldi. Azot ikinci periyot 5A grubu geldi. Oksijen ise ikinci periyot 6A grubu. Flor ise ikinci periyot 7A grubuna karşılık geldi. Sağa doğru gittikçe ametallere doğru gittiğimiz için tabii 7A grubundan 8A grubuna geçiyorsak ametalik özellik bir anda azalır. Burada ise böyle bir şey yok. 7A grubuna doğru gittik. Bu durumda ametalik özellik aynı zamanda ametalik aktiflik ne olmuş olur? Artmış olur. O zaman en aktif olan flor, sonra oksijen, azot ve bor şeklinde gelmesi lazım. Cevabım sıralamayı doğru yazdık. C şıkkı olur. Bir sonraki dersimizde iyonlaşma enerjisini sizlere ayrıntılı bir şekilde izah edeceğim. Bu dersimizde size yarıçap ve metalik ametalik özelliklerden bahsettik. Genelliğinde yarıçap oluşturduğu diyorum. Bence çok da verimli bir ders olduğunu düşünüyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutma. Bunları özellikle söylüyorum. Çünkü unutuyorsunuz. Bunları yaparsanız ancak algoritma bir şekilde beni önerebilir ve yayılabilir. Diğer türlü motivasyona da az olsa ihtiyacım var diye düşünüyorum. Kendine iyi bak. Bir sonraki ders yani iyonlaşma enerjisi. Bu arada bundan çok daha önemli olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bir sonraki ders görüşürüz.